Iğdır Üniversitesi kampüsünde yedi yüz elli dönümlük alan orman oluyor. Iğdır Üniversitesi'nde erozyon kontrolü ve iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında başlatılan büyük çevre seferberliği hız kesmeden devam ediyor. Kısa süre önce göreve başlayan Iğdır Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Gürel, üniversiteye ve Iğdır'a katkı sağlayacak projeleri hayata geçirmek için yoğun bir çalışma yürütüyor. Bu kapsamda uzun süredir boş durumda bulunan yedi yüz elli dönümlük geniş arazi kapsamlı bir ağaçlandırma çalışmasıyla yeşil alana dönüştürülüyor. Ağrı Dağı eteklerinde yer alan Şehit Bülent Yurtseven yerleşkesinde sürdürülen projede arazinin tamamında hazırlık çalışmaları titizlikle yürütülüyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından desteklenen çalışma kapsamında toplam otuz bin fidan ve yirmi bin tohumun toprakla buluşturulması hedefleniyor. Arazinin yetmiş kilometrelik bölümünde toprak işleme faaliyetleri tamamlandı. Doğal yapıya uygun şekilde oluşturulan teraslar, ileride oluşacak orman alanının sağlıklı bir şekilde gelişmesi için planlandı. Toprak işlemesinde sona yaklaşılırken ekim ve dikim çalışmalarının önümüzdeki hafta başlaması bekleniyor. Üniversite yerleşkesindeki bu büyük çevre hamlesi, uzun vadede bölgenin önemli bir yeşil alanına dönüşmesini sağlayacak. Projenin hem kampüs ekosistemine hem de Iğdır'ın genel çevresine olumlu katkı sunması amaçlanıyor. Konuya ilişkin açıklama yapan Iğdır Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Gürel, verilen destekler için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na ve Iğdır Milletvekili Cantürk Alagöz'e teşekkür ederek, doğaya nefes olacak bu proje ortak gayret ve işbirliğiyle büyümeye devam edecektir ifadelerini kullandı.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can Verir doğaya, ormanlar yurdumda. Doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.